Hayır abi bunu kırmış ya.
He? Onu mu kırmış?
He, bunu kırmış da diyorum.
Ha.
Bu oradaki beton
Oradan, oradan kırmış.
Haber yap.
Minaremizin tepesi yok şu anda. Ee, sıkıntımız bu. Allah'tan kimseye bir zarar gelmeden bu şekilde yere düştü. Göründüğü gibi durumumuz bu. Bugün çıkan fırtınadan Merkez Çorum Büyükgülce Köyü Camisi'nin minaresinin şerefesi uçtu, yere düştü. Yolun üzerine düştü. Allah'tan hiçbir kimseye zarar vermeden sadece minarenin kendisini zararı gördü. Durumu da bu, bu şekildedir.